Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, kıymetli arkadaşlar. Bugün size sosyal bir konu anlatacağım. Gerçekten oldukça önemli, kanayan bir yara, dünya çapında kanayan bir yara, sosyal bir konu anlatacağım. Konumuz, hemen söyleyeyim, dini nikah çocuk evliliklerini tetikliyor ve kadınları mağdur ediyor. Evet, bir ilahiyatçı olarak söylüyorum. 100'den fazla kitap yazmış biri olarak söylüyorum. Ve yıllarca kadın konusunda araştırma yapmış, kitaplar yazmış, bu alana ciddi emek vermiş biri olarak söylüyorum. Evet, dini nikah çocuk evliliklerini tetikliyor ve kadınları mağdur ediyor. Konumuz bu. Gerçekten son derece sosyal, aktüel bir konu. Konunun aslına geçmeden önce alakalı olarak söyleyeyim. Resmi nikah, dini nikah ayrımı. Önce kısaca bu konu üzerinde durmak istiyorum. Resmi nikah, dini nikah arasında bir fark var mı? Biri olsa biri olmasa olmaz mı? Gibi soruyu cevaplandıracağım. Ama bu anlatacağım konuyu ben akşamdan sabaha yazmadım veya akşamdan sabaha fikrim oluşmadı. Bu kitabım Evlilik Aile 1995 yılında yayınlandı. Yani 30 yıl önce, 29 yıl önce yayınlandı. Şimdi anlatacağım resmi nikah, dini nikah farkını aynen bu kitabımdan aktaracağım size. Sonradan bunu Evlilik Kader Mi kitabıma aynen aldım. Yani 30 senedir dillendirdiğim bir konuyu anlatacağım. Yoksa geçmişte şöyle düşünüp de şimdi farklı düşünen bir insan olarak değil. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. 30 sene az bir zaman değil, çeyrek asırdan fazla bir zaman ki fikrimi olduğu gibi bugün size aktaracağım. Yani önce resmi nikah, dini nikah ayrımı üzerinde duracağım. Sonra dini nikah çocuk evliliklerini tetikliyor ve kadınları mağdur ediyor. Bu söylemimi, bu iddiamı delillendirmeye çalışacağım. İlk yıllarda insanlar arasında itimat, güven vardı sevgili dostlar. Aldatma yoktu. Böyle olunca dini nikah ya da imam nikahı resmi bağlayıcılığı olan bir nikahtı. Resmi bağlayıcıydı. Günümüzde olduğu gibi değildi. Yani fakat sonradan güven sarsıldı, istismar çoğaldı. İnsanlar dini nikahla pek çok kızı ve kadını mağdur etmeye başladılar. Bu istismarlar sebebiyle Osmanlı Devleti'nde, bakın, Osmanlı Devleti'nde Kanuni ki ölümü 1566, Osmanlı devrinde, Kanuni devrinde nikahın bir şartı olmasa da nikah için izinname istenmeye başlandı. İzinname isteniyor nikah kıymak için. Dini nikah dediğimiz, bugün dini nikah dediğimiz şey o gün resmi, bugünkü resmi nikah gibi o gün de resmi olarak kıyılmaya başlıyor yani. Bundan böyle evlilikler bir deftere kaydedilmeye başlandı. Öyle kafasına göre nikahladım, bıraktım, nikahladım, bıraktım yok. Resmi bir defter. Çoğunuzun gözünde Osmanlı deyince devasa bir devletten bahsediyoruz. Hele hele Kanuni deyince onun Şeyhülislamlarından bahsediyoruz. Yani onlar aklınıza gelsin. Böyle bir hükmü veren insanlar ki bence de oldukça yerinde bir hüküm. Cumhuriyet devrinde yapılan değişiklikle nikaha resmi olma şartı getiriliyor sevgili dostlar. Böylece evlenenler bir kayıt altına alınıyor. Ya o zaman geçmişte nüfus az, evlenenler belli, mahalle tanıyor, biliyor ama nüfus çoğalıyor. Hazreti Ömer devrinde öyle geniş uygulamalar yapılmış ki çoğu alanda. Çünkü devlet büyümüş. Devlet büyüyünce ister istemez yeni şeyler olacak. Yani işte Osmanlı Devleti'nde Kanuni zamanında kayıt altına almış. Cumhuriyet devrinde de değişiklikle nikah resmi olma şartı getirilmiş. Böylece evlenenler bir kayıt altına alınmış. Hem de kadınlara yönelik bir istismarın önü alınmaya başlanmış. Bu istismar yeni değil işte. Ta asırlarca Kanuni devrinde de bunun önlemi alınmış. Üzülerek ifade edelim ki asırlardır İslamiyet'ten aslından uzaklaşma sebebiyle günümüzde İslam'ın gereği olan dürüstlük, itimat ve güven büyük ölçüde sarsılmıştır her alanda. Maalesef ve maalesef her alanda güven, dürüstlük sarsılmış. Yani esnaf olarak bir yabancıyı tercih ediyorsun, gayrimüslimi. Yani güvendiğin için ona gidiyorsun. Yani böyle fıkralar falan var. Adam bir Yahudiden alışveriş yapacak. Müslüman olmasını teklif ediyor da beyefendi diyor, Müslüman olmamı istiyorsun ama bak benim yaptığım işi yapan Müslüman esnaflar var. Gidip ondan niye alışveriş etmiyorsun? Çok dehşet bir cevap. Eskiden dini dediğimiz nikahın resmi nikahtan daha kuvvetli olarak bir bağlayıcılığı vardı. Fakat günümüzde maalesef bunu söyleyemiyoruz. Dini nikah, dininin emirlerini tam olarak yaşamaya çalışan çok az kimse için bağlayıcı vasfını korusa da maalesef dininde lakayt pek çok kimse bunu istismar ederek bu nikahı sadece gönlünü eğlendirme aracına dönüştürmüştür. Acı ama gerçek.
Ne yapmışlar? Sadece gönlünü eğlendirme aracına dönüştürmüşler dini nikahı. Bir videomda da 30 yıldır karşı çıktığım bir uygulama diye paylaştım. Videolarımın arasında var. Nişanlılık devrinde nikah. Ona da dini nikah. Karşı çıktığım bir uygulama diye paylaştım ki buna da o da kitabımda sabit. 30 yıldır karşı çıkıyorum. Yeni bir olay değil. Nişanlık devresinde nikah, bunu merak edenler o videomu izleyebilir. Gönlünü eğlendirme aracına dönüştürülmüş dini nikah adı altında. Mesela zengin bir iş adamı gerçek anlamda bir evlilik düşüncesiyle değil, aşağılık nefsini tatmin maksadıyla geçim sıkıntısı çeken bir kadın veya bir üniversite öğrencisi kızla isim ve resimden ibaret kimsenin ve ailelerin bilmediği bir nikahla birlikte olabilmektedir. Kimse bilmiyor. İki arkadaşını bulmuş. Bir imama para verilmiş belki. Gitmiş veya hatır için nikah kıyılmış. Bunlar şimdi nefsani arzuların, tabi nikahta nefsani arzular evlilikte de karşılanıyor. Ama bu meşru bir şey. Herkesin bildiği bir şey. Kim kiminle evli biliniyor. Ama gizli gizli git bir apartmana gir çık, sözde nikahlısın. Kimin haberi var? Evet, canı istediği zaman veya bir problem durumunda da sözde nikah kıydığı kişiyi kendi haline bırakabilmektedir bu insanlar. Vicdansızca, vahşice. Hanımı duymuştur. Hanımına geri dönecektir veya hanımını razı edecektir. Çünkü böyle kadınlar hep gönül eğlendirmek içindir. Böyleleri için. Yoksa gerçek bir aile kurmak için değil. Dolayısıyla şimdi bazıları onu tercih edebilir ama sayısı azdır. Veya bir müddet tercih etse bile sonuçta gideceği yer kürkçü dükkanıdır. Eski eşidir veya eşidir. Eski değil, eşidir. Çocuklarıdır. Oraya gider, öbürünü bir dirsek gösterir, bırakır gider. Bazen de kadın veya kız adamın ikinci eşi, diğer bir ifadeyle nikahlı metresi olmaktadır bazı durum. Sözde nikah, tırnak içinde söylüyorum. Nikahlı metres. Hiç de ağır değil, hiç de yanlış bir ifade değil. Çünkü iki kişiyi çağırmışsın, kimsenin haberi yok, evlisin. Bunun adına nikah denilmez yani. Bu gizli saklı olan bir şey. Nikah ilandır, duyurudur. Çoğu zaman da keyfini aldıktan sonra bırakmak istediği kız veya kadın direnirse şiddet uygulanmakta, hatta öldürülmektedir. Bazen de erkek değil de kız veya kadın, ya ben senden bırakmak istiyorum, benim peşimi bırak dediğinde aldığı cevap nedir? Şiddettir, dövmedir, eziyettir, işkencedir. Daha da kötüsü öldürmedir. Şahit olmuyor muyuz? Yüzlerce şahit oluyoruz.
Belli. Dedim ya, sosyal bir olay. Zaten bu derece sosyal bir olay olmasaydı böyle bir video çekme niyetim yoktu. Ama gerçekten sosyal bir olay. Asıl anlatacağım konu da ciddi bir sosyal bir olay. Böyle olunca dini nikahla birlikte resmi nikahın da yaptırılması özellikle kadın açısından bir emniyettir, bir güvendir. Dolayısıyla bu ihmal edilmemelidir. Tabi evli bir erkekle resmi nikah kıyılamayacağına göre bu zaten yapılmamalı. Yani nikah kıyma, resmi nikah kıyma imkanı varken bu söylediğim şey. Resmi nikah kıyma imkanı varken kesinlikle ihmal edilmemelidir. Hatta resmi nikah dini nikahtan daha önce yapılmalıdır. Zaten biraz sonra söyleyeceğim, resmi nikah dini nikah ayrımı da doğru bir ayrım değil. Ben sadece tarif açısından bunları söyledim. Daha önemlisi nikahın dinisi resmisi yoktur. Nikahın yok dini nikah, yok resmi nikah diye bir ayrım yok. Bu bizim kültürümüzde var. Böyle bir şey olur mu? Dini nikah, resmi nikah. Nikah şartını taşıyan resmi de olsa, imam da kıysa, bir başkası da kıysa, herhangi biri de kıysa nikah nikahtır sevgili dostlar. Bunun resmisi, dinisi olmaz. Dediğim gibi bunları yeni söylemiyorum. 30 yıl önce yazmışım. Yazdıklarımı söylüyorum. Yazdım diye doğru mu? Benim doğrum. Siz ister kabul edin, ise o sizin bileceğiniz iş. Yani 30 yıl önce yazdığım şeyleri söylüyorum. Yoksa akşamdan sabaha kafam esti söylediğim konular değil. Tabii şimdi itirazınızın önünü de bazılarınızın, hepinizi kastetmiyorum haliyle. Şimdi itirazınızın önünü de hemen keseyim. Peygamberimiz Hazreti Hatice annemizle cahiliye devrinde uygulanan nikah usulü ve nikah merasimine göre evlendi sevgili dostlar. Çok önemli, bakın atlamayın. Peygamberimiz Hazreti Hatice ile ne zaman evlendi? Cahiliye devrinde, daha peygamber olmadan önce evlendi. Nasıl bir nikahla evlendi? Cahiliye adeti üzerine bir nikahla evlendi. Ki o nikah aynen muhafaza edildi. O nikah merasimi, nikah tarzı aynen muhafaza edildi. Peki sonradan peygamber oldu. Nikahı değiştirdi mi? Yeniledi mi? Hayır. Öyle bir nikah yenileme kesinlikle ve kesinlikle yok. Ben bilmiyorum demiyorum. Yok diyorum. Bilen varsa yoruma yazar. Der ki şu tarihte veya şu zamanda Peygamberimiz Hazreti Hatice ile yeniden nikah kıydı. Böyle bir şey bulması da mümkün değil zaten de. Faraza diyorum, bilen yazsın, buyursun hodri meydan. Peygamberimiz cahiliye devri nikahıyla evlendi. Dini bir nikahla değil. Yok böyle bir ayrım. Nikah duyurmadır. Tarafların birbirini kabul etmesidir. Bir evlilik merasimidir. Bu tarih boyu böyle olmuş. Asırlarca yani evliliğin 2000 yıllık bir tarihinden söz edilir.
Yani geçmişte de kadın erkek ilişkileri var ama bunun bir evliliğe dönüşmesi, bildiğimiz anlamda kurumsallaşmasının tarihi 2000 yıl öteye gidiyor. Yani eskiden beri var. Bu ne demek? İslamiyet'ten önce de var kurumsal evlilik. İşte cahiliye devrinde de insanlar nikah kıyıyorlar. Peygamberimiz de cahiliye nikahıyla nikahlanmış. Cahiliye devri nikahıyla. Herhalde bu yeter. Böyle bir ayrıma gerek olmadığı noktasında. İslamiyet sonrasında da bunu devam ettirmiş. Aslında resmi nikah denilen uygulama ile dini nikah denilen uygulama arasında nikahın özüne zarar vermeyen farklılıklar var. Resmi nikahta şu uygulamalar ihmal ediliyor. Yani nikahın özüne zarar vermiyor aslında bu farklar. Her hayırlı işe besmele, hamd ve salavatla başlanması adet olduğu halde resmi nikahta bu yapılmıyor. Dini denilen nikahta mehir var. Mehir nikahın geçerli olmasının şartı değil. Mehir konuşulmadı diye nikah nikah olmaktan çıkmaz. Ama nikahın gereği ve neticesidir. Nikah kadının kocaya mehir vermesini şart kılıyor. Bununla birlikte mehir nikah öncesinde veya nikah sonrasında da konuşulabilir. Dolayısıyla bu da önemli bir fark değildir. Nikahın sahih olabilmesi için kadın evlenilmesi haram olan biri olmamalıdır. Süt kardeş İslamiyet'te nikaha mani olduğu halde medeni kanunda süt kardeşiyle evlenmek yasak değil. Dolayısıyla süt kardeşlerin resmi nikahları kıyılabilir. Ama böyle bir uygulama yaşanmış mıdır? Hayır, yaşanmamıştır. Hiç kimse gidip de süt kardeşiyle bir nikah kıymamıştır. Kıymaz. Çünkü İslami bir kültürden geldiği için kıymıyor. Dolayısıyla bakın, resmi nikahla dini nikah arasında bir fark yoktur. Tekrar tekrar söylüyorum. Bu farklar var. Bu farklar da önemli değil. Şafii mezhebine göre nikahın şartlarından biri de velinin bulunmasıdır. Resmi nikahta ise velinin hiç rolü yoktur. Orada bulunsa bile rolü yoktur. Veli istemese de kızla erkek istiyorsa evlenebilirler. Ama veli orada bu memur geline ve damada sorarak nikahı kıyıyor. Yıllar önce şöyle yazmıştım sevgili dostlar. Yıllar önce, yani 30 yıl önce bir önerimdi bu. Bu gerçekleşti. Yani ben istedim diye gerçekleşmedi. Ben yazdım diye gerçekleşmedi. Belki akıl için yol bir olduğu için gerçekleşti. Şunu yazmıştım. Aslında laikliği dinsizlik olarak anlamayan Batı'da nikah dini bir iş olarak devam etmektedir. Kilisede kıyılıyor. Batı'da nikah genelde kilisede kıyılır. Dışarıda kıyıldığında da yine papaz kıyar. Türkiye'de de aradaki bu cüzi farklılık, hani dedik ya ufak tefek fark var. O farklılık kaldırılabilir. Bu laikliğe de ters düşmez. Çünkü laiklikte örnek aldığımız Batı'da bu yapılmaktadır demişim 30 sene önce. Kimse de bundan şikayetçi değildir. Hatta isteyen nikahını belediyede, belediye memuruna kıydırır, isteyen yine belediyede bir imama kıydırır demişim.
Bu zor bir şey değil. Böylece toplum dini nikah, resmi nikah ikileminden de kurtulmuş olur. Günümüz iktidarı için bu düzenlemenin son derece kolay olduğunu düşünüyoruz. Bu cümle sonraki baskıda eklediğim bir cümle. Bu satırları yazdığımda nikah için müftülüklere yetki henüz verilmemişti. Şimdilerde gerekli düzenleme yapılarak müftülere de nikah memurluğu görevi verildi. İsteyen nikahta müftüyü tercih edebilir. O cüzi fark da aradan kalkmış olur. Bu halkın nikah konusunda ikilemden kurtulmasına yardımcı olur diye düşünüyorum. Yani böyle bir şey. Bu bilgiden sonra dini nikahın çocuk gelinleri, çocuk anneleri artırmaya sebep olduğu, bunları anlattım ya, resmi nikah demek ki nikahın resmisi, dinisi yoktur. Nikah nikahtır. Taraflar şartları, gerekli şeyleri söylüyor. Evlilik için, nikah için gerekli sözleri söylüyor. Evliliği kabul ediyor musun? Ettim, ediyorum. Şahitler var. Toplumun da huzurunda zaten resmi nikah. Baş başa da olsalar en azından ellerinde resmi bir şey var. Diğeri gibi değil. Yani iki arkadaş bulup gizli saklı yapılan bir nikahı kimse duymuyor. Resmi nikahı da adamlar gider memura kıydırır, yine kimse duymayabilir denilebilir ama evlilikleri hakkında ellerinde kapı gibi belge var. Öyle erkek istediği zaman hadi yolun açık olsun diyemez. Aradaki fark bu. Şimdi bunu belirttikten sonra söylemimi delillendirmeye çalışayım. Çocuk gelinleri ve dini nikahın çocuk gelinleri tetiklemesi meselesine gelelim. Ve kadınları mağdur etme meselesi sırayla gidelim. Önce çocuk gelinler. Çocuk gelinler, çocuk anneler bütün dünyada toplumsal bir problem ve kanayan bir yaradır sevgili dostlar. Maalesef küçük yaşta, hatta oyun çağında bir çocuğa kadınlık, gelinlik, annelik gibi roller yüklüyor toplum. Dünya çapında. Sadece Türkiye'de değil. Azuz değil. Şimdi bir rakam vereceğim. Yapılan araştırmalara göre dünyada her yıl 18 yaşın altında 10 milyon kız çocuğu evlenmektedir. 10 milyon. Küçük yaş evliliği küçüklerde daha fazla görülüyor. Bu ayda 833.333, günde 27.397, dakikada 19, her saniyede bir kız çocuğu, her 3 saniyede bir kız çocuğu evleniyor demektir sevgili dostlar. Kız çocuğu. Şu sıralar berdel, çocuk gelinler, çocuk anneler konusunda oldukça çok makale ve tez okudum. Halen de okuyorum. Sosyal medyamda Facebook, Instagram, Paylaşıyorum zaman zaman ama hepsini paylaşmıyorum. Berdel, çocuk gelinler, aman Allah'ım. Elbette biliyordum. Zaten bu kitapta yazmıştım o zaman için ama bunu yazarken o kadar bilgiye sahip değildim. Son zamanlarda bunları okudukça ne kadar üzücü şeyler. Berdel. Bir gün onu da program olarak anlatırım inşallah. Veya işte beşik kertmesi veya işte çocuk gelin anlayışı o kadar çok okuyorum, o kadar çok yaygın ki maalesef fazla bilinmiyor. Zaten gizli saklı olduğu için de hepsi kayıt altına alınmıyor. Halen de okuyorum dedim. Çocuk evliliği çocuğu daha henüz bilmediği cinselliğin kucağına atıyor. Niye öncelikle cinselliği söyledim? Cinselliğin kucağına atıyor. Erkek de acımasızca çocuk yaştaki eşine demiyorum, çocuğa cinselliği bilmiyor diye tecavüz ediyor. Çok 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 örnekleri var. Ve 3 kat daha fazla cinsel şiddet uygulandığı çocuk gelinlere araştırmalarla sabit. Bunları kafamdan söylemiyorum. Duyumlarımla da söylemiyorum. Tezlere konu olmuş. Bilimsel makalelere konu olmuş bunlar. Ve romanlar yazılmış, hikayeler yazılmış, filmler çevrilmiş. Yani ciddi anlamda bir cinsel tacize yol açıyor. Hatta bedenen kadınlar birçok hastalığa yakalanıyorlar. Daha çocuk yaşta annelik ne olduğunu bilmeden anne oluyorlar. Daha çocuk yaşta. Bunun çok çok örneklerini okudum. Kendi ağızlarından. İnsanın içi ürperiyor ya. Düşünebiliyor musunuz? 12 yaşında bir anne. Anne anne. 12 yaşında. 13 yaşında bir anne. Çocuk ölümleri daha fazla oluyor haliyle. Çocuk yaşta evlenince çocuk ölümleri haddinden fazla oluyor. Bu konuda çok sayıda örnek okudum. İnşallah Evlilik Kader Mi kitabımın yeni baskısında bu konulara yer vereceğim. Ama Allah ömür verirse, imkanlar olursa müstakil bir kitap olarak Berdeli ve Çocuk Gelinleri müstakil bir kitap, bilimsel bir kitap, araştırmalara dayalı bir kitap olarak yazıp neşretmeyi de inşallah düşünüyorum. Tabii çocuk gelinlerin çeşitli sebepleri var. Dini nikah bağladım ama ben sadece dini nikah değil. Ama dini nikah bunu ileri derecede tetikliyor. Nedir sebepleri çocuk gelinleri çoğalmasının? Mesela namusuna zarar gelmesin diye küçük kızlar daha çocukken evlendiriliyorlar. Korkuyor baba. Küçük çocuk namusuma zarar getirir. Büyür, aşk yaşar, bilmem işte istediğimle evlenmez, şöyle yapar, böyle yapar, biriyle kaçar diye. Hemen daha gözü açılmadan, gözü evlendiği yerde açılsın diye o minnacık çocukları, daha oyun çağındaki çocukları bir erkeğe Kucağına gönderiyorlar. Özür diliyorum yani. Böyle. Namusuma zarar gelmesin. Aman laf çıkmasın, dedikodu olmasın. Ben bunu bir an önce vereyim. O güne kadar baba onun namusundan sorumlu, abi onun namusundan sorumlu, akrabalar onun namusundan sorumlu. O günden sonra artık çocuk yaştaki kocası veya daha büyük, her zaman çocuğa verilmiyor çocuk gelinler. Babası yaşında, hatta dedesi yaşında insanlara veriliyor. Bundan sonra onun namusundan gittiği kapı sorumludur. Tabii kendileri de o bir şey olsa kendileri de sorumlu bir anlamda ama büyük ölçüde o sorumluluğu karşı tarafa devrediyorlar. Yine gözü açılmasın diye, kocasına itaat etsin diye bir sebebi. Ya da baba oğlunun başlık parası yerine küçük kızını veriyor. O kadar çok örnekleri var ki gerçekten insanın içi parçalanıyor. Yani abi evlenecek, başlık parası yok. Zaten büyük bir dert de bu başlık parası. Başlık parası yok. Baba ne yapıyor? Ben de 13 yaşındaki kızımı işte senin oğluna vereyim veya şuna vereyim, buna vereyim. Dolayısıyla sen başlık alma, berdel usulü böyle evlilik. Yani berdel de o kadar kötü, o kadar kötü, o kadar kötü bir şey ki. Yani bir faydası var gibi diyeceğim ama o bile fayda değil. Hani biri birine eziyet ederse o da ona eziyet ediyor. Öyleyse o eziyet etmiyor ki bacısına da eziyet edilmesin. Ama bunu dinlemeyenler var. Biri boşanırsa öbürü de boşanıyor. Çok, çok, çok kötü bir şey. Belki biri sevdiği birini alıyor, istiyor, verilmiyor. Öbürü başlık parası yerine verildiği için sevmediği birine gidiyor. Çok dehşet bir şey. Sonradan tabii sıkıntılar oluyor, huzursuzluklar oluyor, hastalıklar oluyor. Dediğim gibi ya da başlık parası yüzünden çocuk evlilikleri var. Ya da baba ikinci veya üçüncü evliliğini yapacak ama karşı taraf kızını vermiyor. Kız vermiyor. Dul olan veya dul da olsa veya kız da olsa vermiyor. Bu defa baba ne yapıyor? Aha ben de senin oğluna benim kızımı veriyorum. 13 yaşında, 14 yaşında, 15 yaşında, 12 yaşında. Bak berdel. Yani sen bana kızını ver, o benim ikinci eşim olsun. Ben eşime kuma getireyim. Belki üçüncü eşim olsun. Ama ben de sana kızımı veriyorum. Belki kendisine veriyor bazen de. Böylece işte çocuk gelinlerin önemli sebeplerinden biri de bu. Ya da kan davasının önünü almak için. Biri birini öldürüyor. Kan davası alıp gidecek. O kan davasını kesmenin bir yolu da öldüren taraftan bir kızın karşı taraftan bir erkeğe verilmesi. Kan davası. O kızcağız da aman ailem zarar görmesin diye o çileyi çekiyor.
Kendinin dahil olmadığı, kendinin iradesiyle olmayan bir şey yüzünden o çileyi maalesef çekiyor o kız. İşte böyle evliliklerin, çocuk evliliklerin bir sebebi de bu. Ancak bütün bunların meşrulaştırıcısı, işte asıl söylemek istediğim bu, bütün bunların meşrulaştırıcısı dini nikah ve fıkıhta ergenliğe eren kızların evlenebilmeleri hakkındaki hükümdür. Ergenliğe ermişse, adet görmüşse bir kız evlenebilir. Öyleyse benim kızım da 12 yaşında, 11 yaşında ergen oldu. Öyleyse evlenebilir. Tabii evlilik yaşı konulu bir video paylaşmıştım. Ciddi anlamda da ilgi gördü. Ben bunu da bu kitabımda ciddi anlamda eleştirdim. Evlilik yaşı. İslam fıkhında, İslam'da demiyorum, İslam fıkhındaki evlilik yaşı. Evlere şenlik. Burada eleştirdim ve video olarak da paylaştım. Çok da ilgi gördü. İzleyebilirsiniz. Yani işte İslam fıkhındaki evlilik yaşı dini nikahta yanına gelince haliyle ergen olmuş 11 yaşında, 12 yaşında, öyleyse dini nikahta kıyılır. Resmi nikah yasak olduğu için böyle bir şeye işte dini nikah, bunu söylüyorum, kapı aralıyor buna. Dini nikahla evleniyor kişi. Rahat bir şekilde dini nikah kıyarak o çocuğun evlilik şeyini meşrulaştırıyor. Bu zulüm, bu vahşet dini nikahla gerçekleştiriyor. Eğer dini nikah uygulaması olmasa dindar olan Doğu halkı böyle bir yola teşebbüs etmez. Doğu halkı çok dindar. Defalarca şehirlere gittim, fuarlara. Gitmeden önce de pek çok tanıdığım Doğu halkından arkadaşlarım, dostlarım var. Görüşüyorum, dindar. Düşünün ki dini nikah, onun da bir resmi nikah gibi şeyi var. Yaş sınırı var. O zaman dini nikah da yapamayacağına göre böyle bir evliliği zaten gerçekleştiremez. Tutup da çocuğunu başkasına verir mi doğulu insan? Ama meşrulaştırıcı olarak dini nikah olunca akan sular duruyor. Tabii karşı taraftan yüklü bir başlık parası almak da işin cabası. Bir de maalesef medeni kanunda da 16 yaşına gelen çocukların da bir yandan 17-18 yaş ama bir yandan da çocukların da evlilik şeyi var. Bu da etkiliyor. Çocuk kendileri çoğaltmıyor. Aynı zamanda Kadınları da mağdur ediyor. Ama videomuz uzadı. Bunu ayrı bir video konusu inşallah yapalım. Dediğim gibi bu evlilikleri maalesef medeni kanun, onu yazmıştım ama kaydetmemişim buraya. Önemli bir şey bu söyleyeceğim. Normalde 18 yaş diyor, 17 yaş diyor ama zaruri durumlar noktasında bu yaşı 16'ya kadar çekiyor velinin izni sebebiyle. Bu da yaklaşık bir çocuk evliliği oluyor. Bu da ne oluyor? Çocuk evliliğinin önünü açıyor, onu kolaylaştırıyor. Bir yandan 18 yaş diyor başka bir yerde ama başka bir yerde bu yaşı geriye çekiyor maalesef. Evet, bir sonraki videomuza erteleyelim kadınların dini nikah sebebiyle mağdur olmalarını. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ebedi ve daimi olarak üzerinize olsun.